Evet, selam adamlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF 2 Ultra Custom Night oynayacağız. İşte bugün ben geziyordum. Oyun arıyordum. Böyle güzel oyun arıyordum. 2 haftadır da arıyorum. Hiç güzel oyunlar yok. Böyle güzel oyun yok. Arıyorum, bulamıyorum. 2 haftada bulamadım ya, ben kendime ne diyeyim. Bu arada ben biraz oynadım. Şunları açtım. Bu gizli karakterleri. Bu bölüm işte şey yapmayı düşünüyorum. Böyle challenge'lardan yapmayı düşünüyorum. O zaman şu Cupcake Challenge'ı bir deneyelim. Hadi bakalım. Başlasın hemen. Oh. Bu ne lan? Aa. Şok. Mesela şoku ben görmemiştim. Herhalde biz buradan müzik çalıyoruz. Aa. Funtime Foxy. O gelince mi şoklayacağız? Hani Sister Location'da şokluyorduk ya. O gelince kafasına şok mu vereceğiz? Ne yapacağız? Oo, No Miss Foxy. FNAF 2. Özlemişiz be. Aa, öldük öldük öldük. Öldük, bu gitmez. Şok. Şok yapsam. Aa!
I'm sorry, but there was
Şoku boş boşuna kullandım. Ne kadar saçma oynadım. Neyse boş ver. FNAF 2'nin bence 4. gecesini açalım böyle. 4. gecesinde bunlar 10 oluyordu herhalde. Ben ne saçmalıyorsam. Bu 5 oluyordu çünkü Golden Freddy çıkmıyordu. Bir de bu da herhalde 5. Bu 10. Balon çocuk 10. Okey. Şu an 4. geceyi yaptım. FNAF 2'deki 4. gece böyleydi benim bildiğim. Oyun bu arada hiç kasmadan geçiyor lan. Yalnız Foxy 10 yaptık. Foxy'yi niye biz 10 yaptık? Foxy bir kere ışık tutunca böyle daha çok ışık istiyor. Aha Mangle gitti. Ve Foxy geldi ortaya. Neden? Neden? Neden bu lanet olası herifi karşıma getirdiniz? Buna ışık tutunca çok fazla üzerinize atlıyor. Aa, balon çocuk. Bu arada lan burası nasıl siyah oluyor? Işık tutuyorum. Lan hadi ışık tut. Merhaba. 5, 4, 3, 2, 1. Oğlum biri nitron basıyor. Bak Puppet. Bu gece sanki batırdım gibi biraz. Öldü geldik, Fox bizi yedi. Ham yaptı. Diyeceğim de ölemez daha. Daha zamanı gelmemiş. Burada kancayı nasıl tutuyorsun lan öyle sen? Aa oğlum birkaç saniye tutuyorum. 2 saniye tutuyorum hemen. Yani hocam.
You won't get tired of.
Ben diyorum bu havalandırmalar ne sesler geliyor. Bak sinirlendim şu an. Bunu oynayalım. Bak çok kolay bir gece. Çok kolay bir gece. Işık tutmak oğlum Freddy'ye sadece, tamam mı? FNAFadam.
Oğlum bak niye ışık tutuyorum ben? Oğlum Freddy gelirse nane yerim. Bu yüzden uf, Mangle geldi. Git bakalım Mangle, hadi hadi hadi. Oğlum biri havalandırmada depar atıyor yine. Saat 2 olmuş, ne ara? Böyle duracağım. Gitti. Ay geliyor. Bekle bekle bekle, böyle bekle. Böyle bekleyeceğim lan. Mangle gelsin, böyle bekleyeceğim. Oha geldi. Geldiği gibi de gitti. Ah. Ah be. Nomisiz içeri girdi ama buraya ışık tutabiliyorum. Bak hala gidiyor ya. Bak bir daha geldi. Niye bu kadar hızlı geliyorsun lan sen? Bak. Bak birkaç dakika kaldı. Şu geceyi geçeyim. Bir tane gece geçeyim en azından. Çalışmıyor. Birkaç saniye kaldı. Köşede. 2, 1, 0. Woohoo!
3000 puan. Evet. Bakayım. Artık en yüksek skorumuz 3000. Neyse. Görüşürüz adamlar. Bu arada biraz hastayım. Sesim kötü geliyor olabilir. Neyse, yapacak bir şey yok. Görüşürüz adamlar.